Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. LGS'ye sayılı günler kaldı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Mayıs ayı örnek soruları yayınlandı. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersine ait soruları birlikte çözmeye başlayalım. Evet arkadaşlarım, birinci sorumuz Trablusgarp Savaşı ile ilgili bir soru. Bize bir bilgi verilmiş. Buna göre Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'e tecrübelerinden hangilerini kazandırmıştır diye sorulmuş. Önce ne yapıyoruz? Metnimizi birlikte okuyoruz. Mustafa Kemal gönüllü katıldığı Trablusgarp Savaşı'nda askerlikle ilgili mesleki bilgisini geliştirmiştir. Trablusgarp Savaşı'nda gayri nizami harp, düzenli ordunun olmadığı savaş taktiklerini öğrenmiştir. Otorite tesis etmek, başkalarını ateş altında idare etmek, yokluklar içinde savaşı sürdürmek, teşkilatçılık, az kuvvetle iş görmek, inisiyatifi ele almak ve askerde mücadele ruhunu diri tutmak gibi savaşın incelikleriyle ilgili bilgisini ve pratiğini arttırmıştır. Şimdi bakalım acaba Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'e birinci öncülde dediği gibi kısıtlı imkanlarla mücadele etme tecrübesini kazandırmış mıdır? Metnime baktığımda arkadaşlar yokluklar içinde savaşı sürdürmek ve az kuvvetle iş görmek ifadelerinden bu öncüle ulaşabiliyorum. Hemen ikinci öncülüme bakıyorum. Düzensiz askeri birlikleri yönetme. Metnime baktığımda gayri nizami harp, yani düzenli ordunun olmadığı savaş taktikleri diyor. Evet, buna da ulaşabiliyorum. Üçe bakıyorum. Askerlerin motivasyonunu sağlama. Metnime baktığımda askerde mücadele ruhunu diri tutmak ifadesinden Mustafa Kemal'in askerleri savaşa devam etme konusunda motive ettiğini de söyleyebilirim. O zaman üçüncü öncülüme de ulaşabiliyorum ve 1, 2 ve 3'ün yer aldığı D seçeneğimi doğru cevap olarak işaretliyorum. Geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Jean-Jacques Rousseau'nun bu fikirlerinin Mustafa Kemal üzerindeki etkisinin bir sonucu olarak gerçekleşmiştir? Hemen bilgiye bakıyorum. Mustafa Kemal Atatürk, Jean-Jacques Rousseau'nun Toplumsal Sözleşme eserinde yer alan egemenlik hiçbir şekilde bırakılamaz ve devredilemez. Yine o nedene bağlı olarak vekaleten yürütülemez. Egemenlik kamuoyunun iradesini içerir şeklindeki sözlerin altını çizmiş ve bu sözü temel ilke olarak benimsemiştir. Şimdi arkadaşlarım, Mustafa Kemal, Jean-Jacques Rousseau'nun Toplumsal Sözleşme eserinde yer alan özellikle egemenlik hiçbir şekilde bırakılamaz Ve egemenlik kamuoyunun iradesini içerir sözlerinin altını çizdiyse benim burada aramam gereken, seçeneklerde aramam gereken bilgi halk iradesi, milli irade olmalı. Şimdi seçeneklerimizi birlikte değerlendirelim. A seçeneğinde diyor ki İstiklal Mahkemelerinin kurulması. Arkadaşlarım, İstiklal Mahkemelerinin kurulmasının amacı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları bastırmaktır. Bununla ilişkilendiremem. B'ye bakıyorum. Tekalife Milli Emirlerinin yayınlanması. Biliyorsunuz ki Tekalife Milli Emirleri düzenli ordunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yayınlanmış emirlerdir. Bunu da halk iradesiyle bağdaştıramam. C'ye bakıyorum. Düzenli ordunun kurulması. Düzenli ordu neden kurulmuştu? Milli mücadelenin Kuvayi Milliye birlikleriyle devam ettirilemeyeceğinin anlaşılması üzerine kurulmuştu. O zaman bunu da yine halk iradesiyle ilişkilendiremiyorum. Ama D'ye baktığımda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi halkın temsilcilerinin bulunduğu yerdir. Halk iradesinin yani kamuoyu iradesinin yönetime yansıdığı yerdir. O zaman ne yapıyorum? Doğru cevabımı hemen D seçeneği olarak işaretliyorum. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz şöyle. Bize Şerif Bey'in bir konuşması verilmiş ve Şerif Bey bu konuşmasıyla Büyük Millet Meclisi'nin aşağıdakilerden hangisini amaçladığını vurgulamıştır diye sorulmuş. Önce ne yapıyoruz? Metnimizi birlikte okuyoruz. Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920 Cuma günü Ankara'da törenle açıldı. Meclisin ilk günkü konuşmasına en yaşlı üye olan Sinop Milletvekili Şerif Bey başkanlık etti. Şerif Bey açış konuşmasında işgallere boyun eğmenin yabancıların esareti altına girmeyi kabul etmek anlamına geleceğini ifade ederek şunları söyledi. Bu yüce meclisin en yaşlı başkanı sıfatıyla ve Allah'ın izniyle milletimizin iç ve dış tam istiklal dahilinde mukadderatını yani kaderini doğrudan üstlendiğini ve idare etmeye başladığını bütün dünyaya ilan ederek Büyük Millet Meclisi'ni açıyorum. Şimdi bu konuşmadan yola çıkarak acaba Şerif Bey saltanatın gücünün artırılmasını vurgulamış mıdır? Hayır, tam tersine burada millet iradesi vurgulanmıştır. O zaman buna ulaşamıyorum arkadaşlar. B'ye bakıyorum. Kuvvetler ayrılığının sağlanmasını. Verilen konuşmada yasama, yürütme ve yargının ne şekilde işleyeceği ile ilgili bir bilgi yer almıyor. O zaman buna da ne yapamıyorum? Ulaşamıyorum. C'ye bakıyorum. Tam bağımsızlığın gerçekleştirilmesini. Şimdi arkadaşlarım metne baktığımda Şerif Bey şöyle bir ifade kullanıyor. Allah'ın izniyle milletimizin iç ve dış tam istiklal dahilinde mukadderatını doğrudan üstlendiğini ve idare etmeye başladığını bütün dünyaya ilan ediyorum. Burada istiklal kelimesi bağımsızlık anlamına geliyor. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. O zaman burada tam bağımsızlığa vurgu yapılmıştır. Bunu söyleyebilirim ama D seçeneğine de hemen bakmak istiyorum. Anadolu'daki iç isyanların önlenmesini, yine verilen metinde Anadolu'daki iç isyanlarla ilgili bir ifade yer almıyor. Buna da ulaşamıyorum ve ben hemen tam bağımsızlığın vurgulandığı C seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyorum. Evet arkadaşlarım, geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda bize bir metin verilmiş. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili hangi yargılara ulaşılabilir diye sorulmuş. Önce ne yapıyoruz? Metnimizi okuyoruz. Mustafa Kemal'in Mondros Ateşkes Anlaşması sonrasında başlayan işgaller karşısındaki düşünceleri şöyledir. Türk ata yurduna ve Türk'ün bağımsızlığına saldıranlar kimler olursa olsun onlara bütün ulusça silahlı olarak karşı çıkmak ve onlarla savaşmak gerekiyordu. Bu önemli kararın bütün gereklerini ilk gününde açıklamak elbette yerinde olmazdı. Uygulamayı bir takım evrelere ayırmak ve olaylardan yararlanarak ulusun duygu ve düşüncelerini hazırlamak ve adım adım ilerleyerek amaca ulaşmaya çalışmak gerekiyordu. Şimdi verilen bilgiye baktığımızda arkadaşlarım, birinci öncülde yer alan vatanın bir bütün olarak savunulmasını istemiştir. Buna ulaşabiliyor muyum? Hemen bakıyorum. Mustafa Kemal şöyle demiş: Türk ata yurduna ve Türk'ün bağımsızlığına saldıranlar kimler olursa olsun onlara karşı bütün ulusça silahlı olarak karşı çıkmak ve onlarla savaşmak gerekiyordu. Burada vatanın bir bütün olduğu ve savunmanın bir bütün olarak gerçekleştirildiği vurgulanmış. Evet, buna ulaşabiliyorum. İkinci öncülüme bakıyorum. Egemenliğin millete ait olduğu vurgulanmıştır. Arkadaşlarım, Mustafa Kemal verilen konuşmada milli egemenlikle ilgili bir vurgu yapmamıştır. O zaman buna ulaşamıyorum. Hemen üçüncü öncülüme bakıyorum. Mücadelenin aşama aşama yürütülmesi gerektiği savunulmuştur. Hemen metnime bakıyorum. Uygulamayı bir takım evrelere ayırmak ifadesi, yine adım adım amaca ulaşmak ifadesi bizi mücadelenin aşama aşama yürütülmesi gerektiğini Mustafa Kemal'in savunmuştur yargısına götürüyor. O zaman buna da ulaşabiliyorum. Ve hemen bakıyorum 1 ve 3'ün yer aldığı B seçeneğimi doğru cevap olarak işaretliyorum. Evet arkadaşlarım, geldik 5. sorumuza, yani son sorumuza. Bu sorumuz milli mücadele dönemi ile ilgili bir soru. Bize bir metin verilmiş. Buna göre Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitim anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sorulmuş. Verilen bilgi şöyle arkadaşlar. Kütahya Eskişehir Savaşları'nın tüm şiddetiyle devam ettiği günlerde dönemin Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey'in erteleme önerisine rağmen Maarif Kongresi'nin, yani Eğitim Kongresi'nin toplanmasını isteyen Mustafa Kemal Atatürk, kongrenin açış konuşmasında şunları söylemiştir. Eğitimdir ki bir milleti hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum halinde yaşatır veya bir milleti kölelik ve yoksulluğa terk eder. Doğu ve batıdan gelen bütün tesirlerden uzak, milli ahlak ve tarihimize uygun bir kültür kastediyorum. Çünkü milli dehamızın tam gelişmesi böyle bir kültür ile temin olunabilir. Biliyorsunuz ki Maarif Kongresi Kütahya Eskişehir Savaşları'nın devam ettiği günlerde, yani Batı cephesinde tek yenilgi aldığımız Kütahya Eskişehir Savaşları'nın olduğu dönemde düzenlenen bir kongredir ve Mustafa Kemal'in eğitime ne kadar önem verdiğini gösterir. Şimdi arkadaşlarım, Mustafa Kemal'in eğitim anlayışı ile ilgili bakalım hangi seçeneğe ulaşabiliyorum. A seçeneğinde şöyle diyor: bağımsız devlet anlayışına uygun olmalıdır. Mustafa Kemal'in konuşmasına baktığımda şöyle bir ifade var. Eğitimdir ki bir milleti hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum halinde yaşatır veya bir milleti kölelik ve yoksulluğa terk eder. İşte bu ifadeden aslında ben eğitimin bağımsız olması gerektiğine ulaşabiliyorum ama diğer seçeneklerime de bir bakmak istiyorum. B seçeneğinde yabancı okulların sayısı arttırılmalıdır. Mustafa Kemal'in ifadesinde böyle bir yargı yok arkadaşlarım. C'ye bakıyorum. Eğitimde geleneksel metotlar devam ettirilmelidir. Buna da ulaşamıyorum. D'ye bakıyorum. Doğu ve Batı kültürünün sentezi benimsenmelidir. Ama metne baktığımda aslında tam tersi var. Çünkü Mustafa Kemal diyor ki Doğu ve Batı'dan gelen bütün tesirlerden uzak, milli olmalıdır. O zaman buna da ulaşamıyorum. Ben hemen A seçeneğimi doğru cevap olarak işaretliyorum ve Mustafa Kemal'in eğitim anlayışının bağımsız devlet anlayışına uygun olmasını savunduğunu söyleyebiliyorum. Evet arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan Mayıs ayı örnek sorularını birlikte çözdük. Gördük ki sorular iyi okuyup iyi anlamaya ve doğru yorumlamaya dayalı sorular. Sınavda bu noktaya çok dikkat etmenizi sizlere öneriyorum. Ve şimdiden gireceğiniz LGS sınavında hepinize başarılar diliyorum.